Turkcell üzerinden arama yönlendirme nasıl yapılır ve sonrasında nasıl iptal edilir, bu videoda bu soruya yanıt vermeye çalışacağız. Öncelikle telefonunuzdan yıldız yirmi bir yıldız tuşladıktan sonra hattınızı yönlendirmek istediğiniz numarayı on haneli, yani başında sıfır olmadan olarak yazıp sonrasında kare tuşuna basıp arama yaptığınızda hattınızı o numaraya yönlendirmiş olacaksınız. Peki arama yönlendirmeyi nasıl iptal edebilirsiniz? Yönlendirmenizi iptal etmek için kare kare çift sıfır iki kare arama tuşu veya sadece kare kare yönlendirme tipi kodu kare arama tuşunu tuşlayabilirsiniz. Bu işlemi dijital operatör uygulamasında ayarlarım, daha sonra çağrı ayarlarım bölümünden işleminizde gerçekleştirebilirsiniz. Evet, sizler de bu adımları takip ederek arama yönlendirme yapabilir, aynı zamanda iptal edebilirsiniz. Umarız bu video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.